Bu videoda getdata firması tarafından geliştirilen ve gelişmiş bir adli bilişim yazılımı olan Forensic Explorer yazılımının kurulumunun nasıl yapılması gerektiğinden ve hangi yardımcı programların kurulması gerektiğinden bahsedeceğiz. Öncelikle Forensic Explorer yazılımından kısaca bahsedecek olursak, Avustralya'da bulunan getdata şirketi tarafından geliştirilmiş, dijital deliller üzerinde geniş ölçekli bir araştırma yapmaya yarayan, çoklu proses işlemi desteği sağlayan ve elde edilen bulgular ile özelleştirilebilir bir rapor hazırlama imkanı sunan gelişmiş bir adli bilişim yazılımıdır. Dilerseniz şimdi Forensic Explorer indirerek kuruluma başlayalım. İnternet tarayıcımızdan açıklama bölümüne linkini bırakmış olduğumuz forensicexplorer.com web sitesini ziyaret etmemiz gerekiyor. Ardından yukarıda bulunan menüden Download sayfasını açarak Forensic Explorer'a ait yayınlanmış olan son sürümü indirebiliriz. Burada indirme işlemini başlatmadan önce bahsedilmesi gereken bir diğer husus, görmüş olduğunuz gibi web sitesinde yalnızca 64 bit sürüme ait indirme linki mevcut. Fakat 32 bit sürüme ait indirme linki de isteğiniz üzerine tarafınıza gönderiliyor. Bu sayfadan da görebileceğiniz üzere full versiyon ve 30 günlük deneme sürümü bulunuyor. 30 günlük deneme sürümünde üzerinde çalıştığınız vakayı kaydetme, dosyaları dışarı çıkarma ve imaj canlandırma gibi bazı özelliklerin kullanılamadığını da belirtelim. Full sürümde ise tüm özellikleri açık bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Full sürümü satın aldığınızda yanında Mount Image Pro yazılımı da lisansınıza dahil oluyor. Full sürüme dair satın alma detaylarında forensicexplorer.com web sitesinin üst tarafında yer alan menüden Purchase sayfasını açarak detaylı bilgi edinebilirsiniz. Bu sayfada belirtilmesi gereken bir diğer husus, Forensic Explorer yazılımını eğitim amaçlı kullanmak isteyen akademik kurumlar ve öğrencilere özel indirimli fiyatlar sunmaktadır. Detaylarını açıklamaya bıraktığımız linklerden inceleyebilirsiniz. Hazırsanız şimdi indirme linkine tıklayarak kurulum dosyasını indirelim. Burada indirme süresinin dosya boyutu ve internet hızına bağlı olarak değişiklik göstereceğini de belirtelim. Dilerseniz dosyamızı indirmeye devam ederken Forensic Explorer beraberinde kurulması gereken codemeter Runtime, Mount Image Pro, VirtualBox ve VMware Player yazılımlarını da indirelim. Bu yazılımlara ait direkt indirme linklerini de yine açıklama kısmından bulabilirsiniz. İndirme işlemleri tamamlandıysa artık kuruluma başlayabiliriz. İlk olarak codemeter Runtime kurulumuyla başlayalım.
İndirmiş olduğumuz dosyayı çift tıklayarak çalıştıralım. Açılan pencereden herhangi bir seçeneği değiştirmeden kurulum işlemini tamamlayalım. Codemeter, Wibu Systems tarafından üretilen koruma ve lisanslama teknolojisidir. Forensic Explorer'da bu teknoloji kullanılarak şifrelenmiş ve lisans satın alma işleminden sonra tarafınıza gönderilen codemeter Dongle ile yazılımınız lisanslanır. Bu sayede tek bir bilgisayara bağlı kalmadan lisans dongle'ınızı çalışmak istediğiniz bilgisayara takarak istediğiniz yerde çalışabilmenizi sağlar. CodeMeter'ın sağladığı bir diğer özellik ise ağ üzerinden lisansınızı paylaşarak lokaldeki veya uzakta bulunan başka bilgisayarda da kullanılabilmesini sağlayabilirsiniz. Bu işlemi sorunsuz tamamladığımıza göre Forensic Explorer kurulumuyla devam edebiliriz. İndirmiş olduğumuz dosyayı çift tıklayarak çalıştırıyoruz. Gelen pencereden kurulu uygulamada kullanılacak olan dili seçerek ileri diyoruz. Devamında gelen kullanıcı sözleşmesini de onaylayarak devam ediyoruz. Programın kurulmasını istediğimiz özel bir dizin varsa göz at butonuna tıklayarak dizini belirtmemiz gerekiyor. Biz herhangi bir değişiklik yapmadan devam ediyoruz. Böylelikle program varsayılan olarak belirtilen klasöre kurulacaktır. Ardından gelen pencerelerde iki kez ileri ve kur diyerek kurulumu başlatıyoruz. Kurulum tamamlandıktan sonra kurulumu sonlandırıyoruz. Forensic Explorer programını bu aşamada istersek başlatabiliriz. Ancak tüm özelliklerin sorunsuz çalışmasını istiyorsak kalan kurulumları da tamamlamamız gerekiyor. Kalan uygulamaları indirmiş olduğumuz dizinden çalıştırarak varsayılan ayarlarla kurulumunu yapıyoruz. Kurulumlar tamamlandıktan sonra VirtualBox ve VMware Player yazılımlarını çalıştırarak gelen uyarıları onaylayıp uygulamaların görmüş olduğunuz ekranlarına gelmeniz gerekiyor. Tüm kurulumları tamamladık. Fakat son bir işlem kaldı. Öncelikle bilgisayarımızı yeniden başlatmamız gerekli. Bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra masa üstünde görmüş olduğumuz Forensic Explorer kısa yolun üzerine gelerek sağ tık yapıp özellikler penceresini açalım. Açılan pencereden üst menüde bulunan uyumluluk sekmesine geliyoruz. Bu sekmede bu programı yönetici olarak çalıştır seçeneğinin yanında bulunan tik işaretini aktif hale getirip uygula ve tamam dedikten sonra aynı ayarları diğer yazılımlar için de yapmamız gerekiyor. Şimdi artık Forensic Explorer'ı çalıştırma vakti. Kısa yola çift tıklayarak çalıştırıyoruz ve sonuç. Programımız sorunsuz bir şekilde açıldı. Forensic Explorer video serimizde bundan sonraki videolarda vaka oluşturma ve vaka eklemeden başlayarak program içerisinde yer alan modüllerin kullanımından ve bu kullanımlardaki birkaç temel ipuçlarından bahsedeceğiz. Eğer siz de merak ettiğiniz ve anlatmamızı istediğiniz konular varsa bu videonun altına yorum yaparak sizlerin isteğini karşılayabilecek içeriklerin hazırlanmasını sağlayabilirsiniz.